Adam çıkıyor mesela ne diyor? Sonra tabii millet üzerine gidince de özür diliyor, <laughs> korkuyor milletten de. <laughs> Şimdi geçen Haşr suresinde geçti de Rabbimiz Subhanahu ve Teala buyuruyor ki Allah'tan çok münafıklar siz müminlerden korkuyorlar. <laughs> Halbuki Allah'tan korkmaları lazımken geliyorlar insanlardan korkuyorlar. Şimdi bunlar da atıyorlar atıyorlar atıyorlar, Allah'tan korkmazlar. Cahil ve gafilliği bu kadar açık yani. İnsanlar üzerine gidip korkuyor, hemen şey yapıyor. E, ya, yanlışlık oldu, özür diliyorum. Ne söylediği laf? Lafı işliyorum ben. Özür diliyor, özürüne pek itimat etmiyorum ama biraz önce Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin söylediği söz, <laughs> sözden yürümek lazım. O laftan yürüyelim. Bu lafın ne kadar yersiz olduğunu bu lafı arkasında olanlar için söyleyelim. Bilmem ne Arap özentisinden bizi kurtardığı için işte paşasına teşekkür ediyor. Tamam mı? Şimdi kendi resmini de koymuş orada. Boynunda kravat var. Üzerinde ceket var. Şimdi Arap özentisi diyorsunuz ya, biz böyle giyiniyoruz. İşte sarığımız var vesaire. Hayatımızdaki bir takım güzel Efendimiz'den kalan sünnetler var. Ki bunların yani Avrupalı doktorlar, hekimler, proflar tarafından da çoğu sünnetlerin hepsinin çıkacak da çoğu sünnetlerin ne kadar faydalı olduğu çıkıyor. Yani abdest alındığı zaman onun suyun vurduğu yerlerin işte ne kamera diyorlar, bilmem ne kamerada neye faydaları olduğunu çıkarttılar, buldular. Bir sürü şey tabii görmek isteyen göze hepsi ortada da. Neticede kardeşim Arap özentisiymişiz ya biz. Arkadaşa soruyorum. Ceket giyiyorsun, pantolon giyiyorsun, kravat takıyorsun. Hayatında yaşadığın her şeyi şu ortaya bir serelim. Bana Türk olanları bir göster. Bu Arap özentisiymiş ya. Türk olanları sen de bir göster bakalım. Ceketin mi Türk? Kravatın mı Türk? Giydiğin işte kolalı gömleğin mi Türk? Pantolonun mu Türk? Hadi açalım Türk tarihini. Bana bir ceketli, bir kravatlı, bir Türk göster ya. Bunun Türk elbisesi, şu yaşadığınız adetlerin Türk adeti olduğunu bana bir tarih kitaplarından çıkart, açıkla. Fransız gibi giyin, Alman gibi yaşa, İtalyan gibi hükmet. Sonra bin senedir İslam'a halifelik yapmış ecdadına Arap özentisi de. Ben eminim ki bunu söyleyenler de Türk değil zaten. Bunlar sırf kafa bulandırmak için ortaya attığı laflar bunların. Başka bir şey değil. Türkler çünkü peygamberin hizmetinde olmaktan büyük şeref duydular. Efendimizin hizmetini baş üstüne koydular.
Ve o hizmetle Allah onlara şan şeref verdiğini çok iyi bildiler yani. Allah da hilafeti onlara verdi. Celle Celaluhu ecdadımıza verdi yani. Ve hilafet de bizde kaldı. <laughs> Elhamdülillah. Allah nasip eylesin, düştüğü yerden kalksın şeyhimizin dediği gibi. Sancak düştüğü yerden kalkar. Burada düştü. Allah'ın izniyle burada kalkacak. Evet. Bu yaşananlar da gösteriyor ki ehli dalal iyice sapıttı, iyice azdı. Çok azdığı zaman gökten gelecek ferman yakındır demektir. Allah o fermanı tattırsın bizlere. Celle Celaluhu kendi ahkamını yeryüzünde hakim kılsın.